Demir Teknik, İnşaat sahalarındaki güçlü ortağınız.
Demir Teknik Seyyar Makara. Demir Teknik seyyar makaralarımız %100 yerli üretim olup 30 metre uzunluğuna sahip 3 x 2,5 mm silikon ve kauçuk karışımlı, kırılmaya dayanıklı, inşaatın sert koşullarına uygun olarak tasarlanmış özel bir üründür. Uzun süren inşaatlarınızda aralıksız çalışabilir ve yüksek performans gösterebilir. Güvenli klemensli bağlantı sistemine sahip olan bu ürünümüz, standart fişler için 4 adet topraklı prize sahiptir. Ürünümüzün ayırt edici diğer özellikleri, bronz kontaklar, ısıya dayanıklı kontak yuvası ve elektrikten korumalı taşıma kulp sistemine sahip olmasıdır. İşte Demir Teknik Seyyar Makara.
Demir Teknik, İnşaat sahalarındaki güçlü ortağınız.